Bravo takım.
Öncelikle kamp için hayırlı olsun. Malatya Arguvan Spor için. Şöyle bir sloganla başlamak istiyorum. Herkes bize güvensin ve inansın. Burada olduğum için çok mutluyum. Güzel bir gruptayız. Çok çalışmamız gerekiyor. Çünkü zamanımız yok. Zor bir grup gibi gözüküyor ama hedeflediğimiz noktaya biz sezon sonunda da varacağımıza da ben inanıyorum. Günün sonunda iyi futbol oynayan bir ekip oluşturacağız. 2 veyahut da 3 tane daha transferimiz söz konusu. Bunları da bitirdiğimiz vakitte çok daha iyi yerlere geleceğimize inanıyorum. Çalışmalarımızı yönetici abilerimizle başkanlarımız yapıyor. Burada Çalışacaklarımızla, hazırlık maçlarımızla iyi hazırlanıp günün sonunda Akhisar maçına hazır bir hale gelip hedeflediğimiz noktaya gelmemizi düşünüyoruz. İnşallah günün sonunda istediğimiz amacımıza ulaşmış olacağız. Düşüncem de böyle, bu şekilde. Malatya Arguvan Spor için hayırlısı olsun.